Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi dört Eylül Kocaeli programıyla karşınızdayım. Zorlu bir program var, keyifli bir program var. Ben cazip bir ikramiye verebileceğini düşünüyorum. Umarım e, sizlere yardım, elimizden geldiğince yardımcı e, olabiliriz. Ben e, biz her zamanki gibi ekibimiz olarak titiz bir şekilde çalışmalarımızı yaptık. Bugün giriş konuşması yapacaktım ama giriş konuşmasını sizlere bir e, koşular e, sırasında zamanı gelince e, bir koşudaki videoyu izletip, ibretlik bir e, koşuyu izletip orada yapacağım. Düşüncelerimi orada söyleyeceğim. E, o yüzden hiç vakit kaybetmeden hemen günün kritiklerine geçeceğim. Günün kritikleri gerçekten sakın es geçmeyin arkadaşlar. Safkanlar hakkında bilgiler veriyoruz ve bunlar sizin sonraki yarışlarda daha sağlıklı, tutarlı kurgular yapmanız için çok önemli. Evet, birinci koşuda bakalım neler olmuş. Tumbul Şimşek, e, Reber'in zaten ekürsünün Hacivat'ı yıpratmasıyla çok şanslı. Zaten e, oldu, şanslı olduğunu zaten söyledik. Zaten e, iki at önerdik öncelikle. E, Hacivat ve Tumbul Şimşek dedik. Harbici bizde olmayan bir attı ama çok öne çıkan bankolar olduğumuz için ekleyen arkadaşlarımız oyunu kolay buldular. Endamlı Göl, e, yarışın büyük favorisi Çevik Göl e, son anda yarıştan çıkınca ve e, eküller kazandı. Ben zaten şöyle bir yorum yapmıştım. Eğer e, Çevik Göl e, arkasına ikili oynayacaksanız mutlak surette eküllere oynayın diye e, söylemiştim. Ama e, burada şöyle de bir enteresan bir durum oldu. Ekürlerin ganyanı, yani A G F'deki e, safkanların ganyanı on dört yirmi beş çıktı. Bu ganyan havuzuyla alakalı arkadaşlar. Sorular geldiği için yanıtlıyorum. Yani son anda e, Power of Adana ve Serpeşe'ye e, gördüğünüz üzere bir sıfır beş yüksek bir ganyan basılmış. Ganyan basıldığı için, ganyan havuzu bir anda oynadığı için e, koşunun neredeyse A G F'leri e, desek yeridir. E, safkanlar on dört lira gibi yüksek bir ganyana, yani at bazında değerlendirmiş yarışseverler. E, dolayısıyla bu şekilde bir ganyan çıktı. Bunu da böyle açıklamış olalım. E, dördüncü koşuda yine bir ikili armağan ettik. Hazime Sultan ve Sinoş dedik. Sıralı ikilisi yirmi lira. Yine bir ikiliyle e, günün masraflarını kurtardık. Bir ikili daha önerdik. E, Urfa kuralını e, zaten beş altı at içerisinde önerdik. Cazip bir attı. Altıncı koşuda da yine bir sıralı ikili önerdik. Derbentli alternatif bankomuzdu. Galebi, e, Galobi Sultan da e, ilk rakibi dedik ve bu on dokuz lira veren bu ikiliyi de siz değerli e, sizlere önermedik ama WhatsApp grubumuzdaki arkadaşlarımıza önerdik. Evet, bu koşuda sizlere bu koşuyu izletmek istiyorum arkadaşlar. Ben e, kendisine e, Menderes Avşar, e, Sayın Menderes Avşar Bey'e e, sosyal medyadan da yazdım, Twitter'dan yazdım. Bakalım cevap verecek mi? Ben yarışı iz-, izlettirmek istiyorum sizlere arkadaşlar.
Bu yarışa ceza çıkmadı.
Beyaz bayrak kaldırıldı.
Bakın yarış başladı. Yarışın favorisi yedi numara. Görüyorsunuz bakın Menderes Avşar atı nereye kadar sürüyor. Bakın bakın hala vuruyor, hala vuruyor. Ve atı e, perişan etti. Bizim kurgu bankomuzda o ayrı ama e, zaten oyunu birçok arkadaş daha başka bankolarımıza geldiği için bak burada da hala dışarı dışarı sürüyor. Bu sefer de içeride boğmaktan e, yorulmadı e, ve Safkan'ı e, Safkan'ı mahvetti arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben burada şunu söylemek istiyorum. Eğer e, bana e, Tanrı deyince aklına e, aklına ne geliyor diye sorsalar, inanın tek kelime söylerim, adalet derim. Adalet bu ülkemizde gerçekten olmayan bir şey. E bunun gizli saklısı yok. Yani her gün gazete köşelerinde görüyoruz. Liyakatsız atamalar, üniversitelerde oğullarını, çocuklarını kayırmalar, her yerde, toplumun her yerinde milli piyango biletinin e, şaibeleri, sayısal loto, işte ne bileyim bütün sınav sorularının çalınması, yani artık midemiz kaldırmıyor. Sorsanız Müslümanız, şöyle ülkeyiz, böyle ülkeyiz. Yani bir insan bırakın Müslüman olmasını, Hristiyan olmasını, ne olursa olsun adalet insanın içinden, vicdanından e, filizlenir arkadaşlar. Gerçekten adaletin olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Çağdaşlık olmaz, medeniyet olmaz, paylaşım olmaz. Sanatsal bakış açısı, güzellik, o kadar çok e, olgu sayabilirim ki hiçbir şey olmaz. Biz, ben diyorum ki gelin e, yani üç günlük dünyada e, adaleti kendimize e, şiar edinelim. Kendimizden yakından başlatalım. Herkese adaleti davranalım. Adaleti bir çiçek gibi birbirimize armağan edelim. Birbirimizi kimse hemşericilik, toprakçılık yapmasın. Her ne makamda olursa olsun hepimiz farklı yerlerde, farklı sektörlerde çalışıyoruz. Ben en azından çok şükür ki böyle bir insan olmaya gayret ettim ve böyle olduğuma da düş- inanıyorum. Bunu da zaten e, karşı tepkimelerden e, alıyorum. Yani adaleti mutlak suretle bu ülkede, bu coğrafyada tesis etmeliyiz arkadaşlar. Hakkını işin e, hak, hak edene verilmeli. Ne iş olursa olsun. Burada da ben Menderes Avşar e, kardeşimize, dostumuza, artık neyse dostumuz değil de e, diyorum ki e, eğer merak edenler varsa atın kadar varsını Twitter'dan ne yazdığını öğrenebilir. Yani burada kazandığın, e, namussuzca kazandığın, e, üçüncülükten kazandığın para e, birçok insanın, birçok yarışseverin e, kaybetmesine neden oldu. Dolayısıyla e, yaptığınız, ben kişilik bazında sizlere e, hakaret etmiyorum ama yaptığınız şey e, namussuzcaydı, doğru değildi. Yani artık bu şekilde at binmeyi bırakın arkadaşlar. İnsanları hem at yarışından hem de doğu yarışlarından soğutuyorsunuz. Oysa sizler sadece o illerde yarış biniyorsunuz ve insanlar eğer oynamazsa sizler de kaybolur gidersiniz. Lütfen biraz da bu gözle bakın. Yani kaybedin, ne olur dürüstçe binin, kaybedin veya kazanın, ikinci olun, üçüncü olun. Ben e, bu yarışın değiştirmeyen komiserler kuruluna da e, Yani e, iki çift lafım var ama onları da yine sosyal medyadan paylaşacağım. Yazıklar olsun diyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Değmez yani, gerçekten değmez. E, üç kuruş para kazanıyorsunuz ama hak ederek kazanın. Bırakın e, yarışlar do, yarışın kendi doğasında cereyan etsin. Hak eden birinci olsun, ikinci olsun, üçüncü olsun vesaire vesaire. Evet. Nereye geldik? Bakalım. King Ömer yine kurgu bankomuzdan, e, bankolarımızdan biriydi. E, Hilvan Celyan'ı çatımızda olan safkanlardan biriydi. Altılı Ganyan yine güzel bir ikramiye verdi. bir iki e, birinci altıdan daha kolay bulduk. Çünkü üç tane bankomuz vardı. Birisi kazanmadı ama iki tanesi kazandığı için bin iki yüz altmış lirayı sizlere kazandırmış olduk. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Her şey, ama e, eğer dördüncü ayakta yedi numaramız gelseydi tabana yayılacaktı. Daha çok insan kazanacaktı. İstanbul'da hızlı hızlı geçeceğim. Çünkü Kocaeli'ni çok e, detaylı anlatmaya çalışacağım. Bana müsaade ve Peksus dedik. Foto da gitti. Hem ikilimiz gitti. E, hem de altınımız daha e, cazip hale gelecekti. White Noble'u ben bugün vermediğime çok üzüldüm. Çime ilk kez çıkacaktı. Bu safkan King Serkan'la kardeşti. Büyük bir sürprize imza attı ama işte ben Legor dedim, Can Güven dedim. Olmadı. Bazen, bazen de bizler de yanılabiliyoruz arkadaşlar. Miss Elen'i yine alternatif bankolarımızdan biriydi. Zaldır'ı sizlere de anlattım. Ben çok e, ikilemde kaldım Yellow Legend'la ikilisinde. Ama ya Zaldır e, bizi mahcup etmedi. E, daha doğrusu mahcup etti. Çünkü birinci altıda ben Yellow Legend üzerine bir kurgu önerdim ama ikinci altıda YouTube'da da ben bir, e, bir ve dördün dışına at e, arasına at girmeyeceğini söyledim arkadaşlar. Evet, Subike yine favorilerimizden biriydi. Petekkan e, iyi koştu. Önerdiğimiz kafa atımızdı. Bu tip koşularda her şey olabilir arkadaşlar. Roman olur yine iki at içerisinde önerdik. E, ikilisi bitti zaten. İkilisini alan arkadaşlarımız e, var oldu. on altı lira hayırlı uğurlu olsun. E, sonrasında Kuzey Yağmuru. Ben maalesef kurgu bankomu burada olan Ulan Bator'dan yana seçtim ama Selim Kaya geçen de e, Bildenhan üzerine e, çok yüksek bir tempoyla gitti. Yeltay'dı yanılmıyorsam. Bugün de e, Şarpa'yla köşe kapmaca oynadılar ama sonlarda zaten e, ayaklarının bağı çözülünce koçu sürpriz demeyeyim de biraz daha geri planda üçüncü sırada tutulan bir safkan e, kazandı. Kuzey Yağmuru. Zaten bu safkanı eğer e, Mehmet Akyavuz bizi bağışlasın, eğer e, Kocakaya gibi niye, yani daha klas bir sayı, kazanma yüzdesi yüksek bir jokey bilseydi ben inanın Kuzey Yağmuru'na dönecektim ama biraz da ufak kriterlerle e, kalem kırıyoruz ama bu oyun bulunmayacak bir oyun değildi. Yani ben hatta bu teksiz bile oynayıp bu oyunu bulabilirsiniz diye söylemiştim. E, yine Last Top'u üç atla e, kitledik. Hatta Charlie'yi dördüncü at olarak önerdim. Dikkat edin, değerlendirin dedim. Ters bir yarış gelebilir. İkilisini alan arkadaşlarımız olmuş kombine bir şekilde. Çok yüksek bir ikili vermedi ama e, tay yarıştır. Bu tip koşularda her sonuç gelişebilir. Son ayakta da Öktem'i son anda iddia, e, ilave etmiştim. İşte Şaşkın vardı, daha cazipti. Önerdiğimiz safkanlar Tonya dahil ilk altıdaki bütün safkanlar bizde vardı. E, güzel bir ikramiye verdi. bin altı yüz lira. Ama kurgu bankomuz oturmayınca maalesef e, kazanç sağlayamıyoruz. Çünkü bir yeri banko at, oynamak zorundayız. Bu tip oyunları zaten e, teksiz oynayan arkadaşlarımız e, bulan çok oldu ama e, bizler küçük oyuncular e, olarak onların adına konuşursak beş lirayı on liraya bulmak için mecburuz bir yerlerde riski almaya. Evet, bugünlük de geçelim. E, bakalım kaç dakikamız olmuş. Evet, dakikamız da azalıyor. Hemen yorumlara başlayalım. Üçüncü koşu yedili plase başlar. Handikap on altı, üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz kum. Pistteki ilk yarışını kolay kazanan üç numaralı George Best e, kesinlikle risk edilir. Önde boş kalabilecek bir numaralı Dark Power ve yüksek rakımdan e, bu koşuya katılacak ve akacak olan iki numaralı Taluzek rakipleridir. üç arkası bir iki. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan başlar. Birinci ayak aynı zamanda ikinci altında ilk ayağı. Handikap on dört, üç yukarı İngilizler bin dört yüz kum. Koşuyu da sizlere açayım. Koşu zorlu bir koşu. Gaudi kaçak, Aliço kaçak. Ee, e, Kaptan Cemo ortalarda gidebiliyor ama dengesiz yarışları var. Kepisos'tan çok iyi bir yarış bekliyorum. Yine e, Overpride kaçak. Ben bu safkanları zikredeyim ki sizlerin de aklında kalsın arkadaşlar. Aklında, e, aklınızda kalırsa en azından koşu gidişatını az çok e, anlamış olursunuz. Kafa yorarsınız. Yarın bugün bu safkanlar yine e, önünüze geldiğinizde bu safkanın kaçak olduğunu e, hatırlarsınız. Yoksa bunları, bu safkanları tanımak için sürekli videolar izlemelisiniz vesaire vesaire. Bu gidişatta ben Boss to Poison'ın çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Sebebine gelince bu safkan sprinter bir safkan. Çetintaş çok formda. E, bu safkan son yarışında altmış üç kilo koştu. Neden olmasın diyorum. E, risk edecekler. E, kesinlikle Boss to Poison'lar risk alabilirler. Son yarışında beni hayal kırıklığına uğratan ama bin iki yüzün kısa geldiğini düşündüğüm First Navy bu mesafede çok iyi koşacak ve altı numaralı Pamuk Baba diyorum. Sonrasında çatıya mutlak suretle ben Kepisos'un yazılması taraftarıyım. Gerçekten çok seri bir safkan. Piste ilk kez çıkacak ama bu grupta yazılır arkadaşlar. Fazla at yazacaklar. İşte beş üç altı dokuzdan sonra sekiz yedi ikiyi de değerlendirebilir. İkinci ayak maiden dışı üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz kum. Gerçekten çok bir zor, zor bir koşu arkadaşlar. Totoları da şurada görüyorsunuz. Tabelaları olsa da bazı safkanların hem mesafe ters bin yedi yüz mesafe, ne bin altı yüz ne bin iki yüz ne bin dört yüz, hem de safkanların e, kısrak koşusu e, henüz de ortaya çıkan e, bir gerçekten elle tutulur performans olan bir safkan yok. Birkaç safkandan bahsedelim. Bir numaralı e, Balance e, son yarışında numara götürüp üçüncü oldu. Efsanevi Good, e, Good Corey'nin kız kardeşi e, kısalan mesafede, yani iki yüz metre kısalan mesafede şansı çok yüksek olsa da ben kesinlikle zor bir koşu olduğunu düşünüyorum. E, kimler yazılabilir? Grubun en istikrarlısı on iki numaralı Race Channel, Rhythm Divine'la kardeş seri kısrak, e, iki numaralı Champagne yine Inspector'la aynı anne hattından gelen, e, Inspector'da bir Pandora yavrusuydu. Pandora e, yanılmıyorsam, e, hafızam beni yanıltmıyorsa Almanya dişi tay denemeyi kazanmış bir kısraktı. E, bahsettiğim safkan altı numaralı Miss Pendagor, e, Miss Pengador.
E, bomba yapabilir arkadaşlar. Yine Seddifi ile kardeş seri yapılı. yedi numaralı Nex, e, Nexia ve pistin en tecrübelisi sekiz numaralı Ömrümsü diyorum. Bu koşuda hiçbir şey e, güven vermiyor. Hiçbir kısrak, hiçbir safkan güven vermiyor arkadaşlar. Çatı için bir, on iki, iki, yedi, altı, sekiz fazla hatta ister bir koşu dört, beş, dokuz, on üç. E, tasarruf sizin arkadaşlar. Üçüncü ayak şartı dört, dört yukarı atlar e, bin beş yüz kum. Koşuyu da şuradan açalım. E, bu koşuda Berengül'den iyi bir yarış gelebilir. Önde e, gidecek ama Golden King son yarışında, daha doğrusu pistteki ilk yarışında formda olmasına rağmen kötü koştu. Eğer Golden King yine yarışa gitmezse Berengül fotalayabilir ama tabii Ford'da tek var. Unzen var. Yani yarış çok hızlı gidecek. Bu gidişatta ben son yarışında da banko önerdiğim, e, beklemediğimden daha kolay kazanan Emirsoy diyeceğim arkadaşlar. Emirsoy'u bir adım öne alalım. Sonrasında on iki numaralı İlgilgi olabilir. Bu tip yarışlarda iyi koşuyor. Ee, bir ihtimalde mesafe bin dört yüz olsa belki banko önerebileceğim. Yine önde gidebilecek Bombacan ve Sprinter Canım Babam Ekür, Ekürlerle Azat'la bu e, koşuyu geçebiliriz. E, Emirsoy'a e, kalem kırmayacaklar. dört arkası üç on iki diyorum. Yani Ekürlerle e, Ekürlerle ilgi, ilgi diyorum ama koşu zorlu. Dediğim gibi Berengül yazılabilir. yedi, beş ve sekiz Ünal amca yazılabilir. beş numaralı Golden King yazılabilir ve sekiz numaralı Unzen yazılabilir. Ama çatımız için dört bir adım önde üç ve on iki diyorum. Dördüncü ayak şartı dört dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum. Bu koşuda bir alternatif banko önereceğim. Rakibiyle birlikte bir numaralı Ball of Love İstanbul'daki yarışlarını ben çok beğendim. Bu safkanın annesi İpek Su'da İpek Kız ve Güngör, Güngör Baba gibi kalitelerle kardeş İpek Kız'ın İzmir ve diğer pistlerde nasıl kumlarda, kum pistlerde e, iyi performanslar gösterdiğini biliyoruz. Güngör, Güngör Baba da hem çimde hem kumda grup yarışlarda baş göstermiş bir safkan. O yüzden ben Ball of Love'ın e, risk edilmesi taraftarıyım. Kesinlikle e, pisti yadırgamayacaktır diye düşünüyorum. Tabii ciddi rakipleri var. E, gerçekten hem kumda kendini ispat etmiş e, hem de e, potansiyelli safkanlar. Kim bunlar? dört numaralı Hibiscus Ankara'da bin iki yüz kumda bir on dört yaptı. Piste geldi bir on altı yaptı. Yine pistteki ilk yarışında Hibiscus kadar iyi derece çıkaran beş numaralı Kinneret ilk rakipler olur. Bir arkası dört beş. Bir ihtimalde yedi numaralı Sundown'un son yarışını beğendim. Ee, bomba yaptı. Derecesi bir on yedi bitti ama safkan üstüne koyabilir üçüncü yarışında. Eğer fazla at yazacaklar yazabilir arkadaşlar. beşinci ayak şartı dört, üç çıkar İngilizler iki bin kum. Bu koşuyu da şöyle anlatayım arkadaşlar. Bu koşuda altı numara Sula Point benim favorim. E, ne, e, ne sebebine gelince Yılmazhan kaçak, Behram Kale kaçak, Harunan kaçak, e, King Dadaş ve Baydöker de önde gitme refleksli.
beş tane erkek kaçağın olduğu yerde beş altı numaralı bir tek kısrak, sprinter kısrak, altı numaralı Sulla Point bu tempoda ben sonlarda kazanabileceğini düşünüyorum ama bu safkan iki defa startta kaldı ve Türkiye'yi yaktı. Birincisi bir önceki yarışında, birincisi de beş altı ay önceydi yanılmıyorsam. Dolayısıyla bu antiparantezi sizlere belirtmek isterim. Eğer Sulla Point yetiştiremez, o olur bu olur şey olursa bu koşu gerçekten hem gidişattan dolayı kapatılmaya müsait arkadaşlar. Ya altı ya hepsi diyorum. Altılı Ganyan son ayağı ben kurgu bankosunu bu koşuda seçtim. Sebebine gelince anlatayım. Peköz. Peköz gerçekten kum performansları son yarışta çok tempo atları olmasına rağmen iyi koştu. Üçüncü oldu. Bu pistte de kolay yarışları var. Dereceli yarışları var. Atar Damar Ankara'da kazandı. Çok büyük orijinli bir at ama iyi dereceyle kazanamadı. İlk rakibi gibi gözükse de ben Peköz'ün Atar Damar'ı absorbe edeceğini düşünüyorum. Aşağıya baktığımızda da boş kilo atlar var. Tamam koşu handikap ama koşu safkanların e, videolarını defalarca izledim. Gerçekten gitmiyorlar. Yani el freni çekik safkanlar, potansiyelli safkanlar. İşte Cevahir Tay'ı anlatıyoruz. Zennan yavrusu, e, Baba Hakkı öyle, Saraygülü, Saraygülü, Demir Kazık, Demirsoy kanattına e, dayanıyor ama e, yok, derece yok yani gerçekten derece yok. Dolayısıyla ben İpek Öz'e kalemi kırdım ama öne çıkaracağım. Sulla Point olabilir. İlk ayak beş olabilir. Dördüncü ayak bir olabilir. E, üçüncü ayak dört olabilir. E, bu safkanlarla da kurgu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Benim kurgum işte altımızda şurada. İlk ayak beş, üç, altı, dokuz, dört atı yazdım. Eleyip at ele, ekleyip eleyip e, sizin tasarrufunuz, elemeniz arkadaşlar. İstediğinizi isterseniz e, iki atla yazabilirsiniz veya beş numarada tek oynayabilirsiniz. İkinci ayakta fazla atla e, yazmadığım için inanın aklım hala bu koşuda. Bu koşuda her şey olabilir. Yüksek ganyanlı bir atla gelebilir ama bir on iki, iki altı, yedi sekizde ben geçmeyi uygun gördüm. Elinizi güçlendirmek ve size yer açmak için sizler de duruma göre beş ganyanlarınızı at yazabilirsiniz. Üçüncü ayak işte dört üç on iki dedik ama koşu zorlu olduğu için iki yedi, iki yedi beşi de yazdım. Dördüncü ayak bir dört beş, bir ihtimal yazarsanız yediyi de yazın. Bu dört atla oyun zaten kilitleniyor. Son iki ayakta tek oynayabilirsiniz. altı tek bir tek de girebilirsiniz ama takdir tasarruf sizin arkadaşlar. Eğer Sulla Point e, gelmezse bu koşuda kimin geleceğini, kimin sonlara kadar ayakta kalacağını kestirmek gerçekten zor. Dediğim gibi arkadaşlar ben Peköz'ün üzerine bir kurgu önerdim. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.